Gel ey sevgili. İster yar ol gel, istersen yara. Ne gönlümün derdini sor bana, ne sararan yüzümü sor. Ey gönlümün sol yarısı, aklıma koydum seni, aklım almadı. Kalbime koydum seni, sana doymadım. Arşımın aşkı yar.
Fatma! Fatma neredesin?
Aşk sandığın kadar değil, yandığın kadar.
Fatma!
Gökhan! Neredesin Gökhan? Gökhan!
Fatma! Fatma! Neredesin hayatım? Neredesin? Duyuyor musun sesimi aşkım? Fatma! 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 Fatma aşkım! Ne oldu sana? Fatma! Fatma ne oldu sana? Aşkım! Ne oldu? Fatma! Kim yaptı bunu? Kim? Kim? Fatma!